Olur.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak ve okulların teknolojik altyapısını iyileştirmek maksadıyla yürütülen Fatih Projesi kapsamında başlatılan çalışmalar neticesinde Bodrum'daki Anadolu liselerine tablet dağıtılmaya devam ediliyor.
İsim olarak, şey olarak kodlamalar yapıldı mı?
Her şey yapıldı Sayın Müdürüm. Ee,
Bugüne kadar seksen altı dersliğe etkileşimli tahtaların takıldığı Bodrum'da bugün de beş yüz seksen yedi öğrenci tablet bilgisayarına kavuştu. Sabah saatlerinde Bodrum Anadolu Lisesi'nde düzenlenen tablet bilgisayar dağıtımına katılan İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan, kendilerine gönderilen bütün tablet bilgisayarları vakit kaybetmeden öğrencilere teslim ettiklerini söyledi.
Ee, zaman zaman duyuyoruz işte tablet bilgisayarlar geldi, bekletiliyor, dağıtılmıyor diye. Bu haberler kesinlikle doğru değil. Türkiye genelinde bir dağıtım bir program dahilinde yapıldığı için elimize geldikçe bu bilgisayarları hiç bekletmeden planladığımız, programladığımız şekilde siz öğrencilerimize veriyoruz. Yani şu anda e, dört Nisan gecesi saat yirmi birde bize teslim edilen bilgisayarlardan başka ilçemizde öğrencilere dağıtılmak için bekletilen bilgisayar bulunmamaktadır.
Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan öğrencilere hitaben yaptığı konuşmada bu bilgisayarlarla ve uyumlu tahtalarla derslerinizde daha başarılı olacağınızı umut ediyorum dedi.
Ahmet Refik Akbulut.
Bugün Bodrum Anadolu Lisesi'ne iki yüz elli dört bilgisayarımız geldi. Bu iki yüz elli dört bilgisayarımızı okulumuzdaki vereceğiz ve Bodrum Anadolu Lisesi
on yedi Şubat tarihinde Kanuni Sultan Süleyman Anadolu Lisesi'nde iki yüz yirmi üç adet tablet bilgisayar dağıtıldığını belirten Özcan sözlerine şöyle devam etti. dört Nisan günü ilçemize intikal eden toplam beş yüz seksen yedi bilgisayarı da bugün dağıtacağız. Zaman zaman tablet bilgisayarlar geldi dağıtılmıyor şeklinde çıkan haberler doğru değil. Türkiye genelinde bir plan dahilinde bilgisayarlar dağıtılmaktadır dedi.
bilirsiniz. Hemen görün hakkında.
Estetik gözüküyor. Güzel.
Bakın estetik ve gerçekten e, öyle görün. Tutar mısın? Hiç emanet duruyorsun.
Bugün yapılan organizasyonla beş yüz seksen yedi bilgisayardan iki yüz elli dördü Bodrum Anadolu, yüz altmış altısı Ayşe Gülsevim Ali Rüştü Kaynak ve geri kalan yüz altmış yedisi de Turgut Reis Hayırlı Sabancı Anadolu Liseleri öğrenci ve öğretmenlerine dağıtıldı.
Zeynep Saat.